Altınay Savunma hissesiyle devam ediyoruz. Ben Sami Tekcan. on üç Ağustos iki bin yirmi dörtte Altınay Savunması'nın kapanışı yüz on iki lira on kuruş seviyesinde oldu. Altınay Savunma hissesinde daha önce de söylediğimiz gibi kısa vadede yüz elli liranın üstünü beklemiyoruz. Hatta yüz kırkın üzeri de pahalı olacaktır demiştik. Pardon, düzeltiyorum, yüz otuz liranın üstü pahalı olacaktır demiştik diğer videolarda. Ki nitekim, e, piyasada yüz otuz liralarda döndü. Şu anda yüz on iki liralardayız. Bundan sonra kısa vadeli neler olabilir? on üç Ağustos iki bin yirmi dört yorumudur bu arada ve kısa vadeyi kapsamaktadır. E, doksan sekiz liralı geri çekilmeler şu an için biraz zorlaşıyor. Çünkü hala Orta Doğu tarafında ne yazık ki bulunduğumuz coğrafyada, e, tansiyon çok fazla inebilmiş durumda değil. E, doksan sekiz olmasa da yüz bir yüz iki liralı seviyelerin yüksek ihtimalle muhtemel olduğunu unutmamakta fayda var. Özellikle Borsa İstanbul'un bu kadar hacimsiz gittiği bir ortamda bankaların yeniden, bugün görmüşsünüzdür, bankalar tekrardan primlenmeye başladı ve e, bankacılık endeksine giren bir para var. E, bu durumda da tabii ki savunmacılık hisselerine gördüğünüz gibi sizin de çok da fazla rağbet olmuyor. Özellikle yerli büyük yatırımcı tarafından Bank of America'da işlem yapan yerli bıyıklı yabancılarımız çok fazla bizim, biliyorsunuz. E, o tarafında daha çok, e, bankacılık tarafına gittiğini görüyoruz. Ayrıca Türk Hava Yolları gibi havacılık tarafına da yoğunlaşabilecekleri bir dönemin içine girmiş bulunuyoruz. Bundan kaynaklı Altınay Savunma hissesinde iştahlı olabilmeniz gereken seviyeler buralar değil. Ben bu hisseyi kötülemiyorum. Yine tekrardan Astor'daki gibi bir yanlış anlaşılma olmasın. Vakti zamanında bir yıl önce Astor videolarım yanlış anlaşılmıştı. Sen neden Astor'u kötülüyorsun diye. Kötüleme değildi ki Astor'un geldiği noktada belli şu anda. E, kimin haklı kimin haksız çıktığı da altı ay sonra sekiz ay sonra ortaya çıkıyor zaten. Ki, e, Altınay Savunma'da bu kadar bile sürmedi zaten. E, beklememiz gereken seviyeler, iştahlı bir alım yapmak istiyorsanız güçlü bir alım yüz bir yüz iki liralı seviyeler. E, öncesinde yüz beş yüz altı liralardan dönerse peki tekrardan bir yüz yirmi beş yüz otuzları görer, e, görebilme ihtimalinde ne yapacağız diyorsanız da, e, piyasanın gittiği yere, e, bakmamız gerekli. Şimdi piyasa şu anda ne yazık ki, e, bankacılık tarafından yana. Yani şu anda hemen üç beş hafta sonrasının, e, net şekilde endekse dayalı hangi hisselerin gidebileceğini gidemeyeceğini konuşmak pek mümkün değil. E, siyasi otoritelerin de şu anda nasıl bir tansiyon durumu var? Bu tansiyon yükselecek mi, düşecek mi, normale mi binecek? Bunlar bu tarz hisselerde çok kritik ama dediğim gibi bu hissede yüz on iki yüz on beş liralı seviyeler bile şu anda, e, orta seviye riskli ama Maliyetlerin çok kötü olduğunu duyuyorum. yüz on sekiz yüz yirmi liralı seviyeler. E, açık söyleyeyim, yani yüz yirmi yüz yirmi bir liralı maliyetleriniz varsa Altınay tarafında kısa vadede çok çok büyük paralar kazanmayı, e, pek de hayal etmeyin. Kazanabileceğiniz paralar yüzde beş, yüzde on, o da belki yüzde on olabilir. E, bu kadarını söyleyebilirim. Birlikte çalışmak istiyorsanız borsada, e, para kazanmak için Borsa V I P WhatsApp grubumuz için de sıfır beş yüz bir yüz kırk dokuz sıfır dört doksan dört. E, hayır, ben birebir özel çalışmak istiyorum, elimdeki portföyü de değerlendirelim, E, daha büyük, daha ciddi nokta atışı çalışalım diyorsanız da yine sıfır beş yüz bir yüz kırk dokuz sıfır dört doksan dört mesaj atabilir, bilgi alabilirsiniz. Görüşmek üzere.